O dönemler herkes imkansız, yapılamaz derken onlar vatan borcu dediler. yirmi dört dahi Türk mühendisi dünyayı hayretler içinde bırakacak bir meydan okumaya girişti. Yabancı patent yok, hazır parça yok. Geceyi gündüze kattılar, atölyede uyudular. Sıfırdan bir motoru, şanzımanı, hatta diferansiyeli sadece yüz yirmi dokuz günde elleriyle var ettiler. Bu sadece bir araba değil, bir mühendislik destanıydı. Benzin bitince başaramadılar diye bağıranlara inat, onlar o gün imkansızın formülünü yazdılar. Elleri yağ içinde, yürekleri memleket aşkıyla o yirmi dört dev adam Türk sanayisinin onurunu kurtardı. Aslında o gün duran araba değildi, kalplerdi. Devrimin mühendislerini saygıyla anıyoruz. Onlar başardılar. Biz asla bunu unutmayacağız.
Türkiye'de hiçbir başarı cezasız kalmaz evlat.
Sizce devrim arabaları amacını yerine getirebilseydi Türk otomotiv sektöründe neleri değiştirirdi? Yorumlarda buluşalım. Bu tarz içerikler için abone olmayı unutmayın.